Girelim mi içeri abi? Girelim. Sana
Siz niye çıktınız? Niye çıktınız?
Bize çevireyim. Evet, bugün bu işletmemizi Üzeyir Bey tanıtacak bize.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kendisi öz abim olur benim. Ee, burada e-ticaret bölümünün müdürü oluyor.
Evet. Evet, müdürüyüm.
<laughs> Departmanın sorumlusu.
Süper müdür.
E, işletmeyi kısaca tanıyalım. Daha sonra sohbet, muhabbet edelim.
Hadi gezelim biraz.
Özkan, gezelim.
Şimdi nasıl yapacağız?
Şimdi şöyle, burada işte nerede ne var, reyonlara bakalım.
Burası genel olarak e, dermokozmetik ürünlerin, kozmetik ürünlerin, işte vitaminler, doğal gıdalar gibi ürünlerin bulunduğu bir mağaza. Aynı zamanda en anne bebek ürünleri, kişisel bakım, işte saç bakımı, cilt bakımı gibi ürünlerimizin satıldığı perakende mağazamız. Cosmodonia, sloganı iyilik, sağlık, güzellik.
Sloganı göstereyim.
Evet.
Evet, sloganımız burada.
Genel olarak işte Watsons, Gratis gibi e, mağazaları bilirsiniz. O konsepte bir yer. İşte saç boyalarından parfümeriye, işte vitamin gruplarından doğal gıdalara, işte saç bakımı, cilt bakımı dediğim gibi genel olarak birçok e, bin iki yüz kalemin üzerinde ürünün bulunduğu bir mağaza burası. Buradaki ürünlerin yüzde doksanından fazlasını aynı zamanda internette de satışını yapıyoruz. üç tane mağazamız var. E, bütün platformlarda, hepsi burada Trendyol, N on bir gibi e, platformlarda üç farklı mağazayla çalışıyoruz biz. Her markanın, mağazanın kendi internet siteleri de var. Onlardan bahsedeceğim biraz sonra size. Doğal sabunlar, kozmetik ürünler, işte kremler. Bu şekilde devam ediyor. Dermokozmetik markalar da var. Dermokozmetik ürünler de var mağazamızda. Burada parfümler, parfümler, deodorantlar, işte body mistler, vitamin ve gıda takviyesi ürünleri buradan başlıyor. Doğal, yine doğal gıdalar, bitkisel çaylar, bitkisel yağlar, anne bebek ürünleri ve genel olarak kişisel bakım ürünleri. Mağazanın genel konsepti işte e, cilt bakımı, kişisel bakım, saç bakımı gibi olmakla beraber işte o iyilik, sağlık, güzellik sloganına olabildiğince uygun ürünlere yer vermeye çalıştığımız bir mağaza burası. Burada gördüğünüz ürünlerin e, hepsi değil ama yüzde doksanından fazlasını aynı zamanda internette de satıyoruz. Birazdan e-ticaret kısmını da gezdireceğim size.
Mağazamızda aynı zamanda estetik uygulamalar yaptığımız bir odamız var. Ben de size orayı gezdireyim.
Ne tip uygulamalar yapıyorsunuz bu odada Pınar Hanım?
Anlatayım, kısaca bahsedeyim size. Ee, soğuk lipolizimiz var, bölgesel zayıflama ve incelme. Onun haricinde lazer epilasyonumuz var. Medikal klasik cilt bakımlarımız var. Ee, bölgesel zayıflamada kullandığımız lenf drenaj ve G beş cihazlarımız var. Bir de iğneli epilasyon cihazımız var. Bu şekilde.
Evet, şimdi bir de e-ticaret bölümünü gezelim arkadaşlar. E-ticaret bölümü de burası.
Hoş geldiniz tekrar. Genel olarak çalıştığımız markaların tümünde stoklu çalışıyoruz. Yani sattığımız ürünlerin, internette listelediğimiz ürünlerin hepsinin en az yirmi otuz stoğu oluyor elimizde. Bazılarında yüzler, binler seviyesinde oluyor. Tabii bunu da belirleyen ürünün satış hızı, stok devir hızıyla alakalı. Bütün ürünlerde stoklu çalışıyoruz. Sattığımız ürünlerin hepsi stoğumuzda mutlaka mevcut oluyor. Buna dikkat ediyoruz. Çünkü e, tedarik sorunları yaşadığımızda cezalarla karşılaşabiliyoruz. Ya da işte müşteri memnuniyetsizliği doğabiliyor. Bunu da göz önünde bulundurarak seneler içinde böyle bir modele döndük. Eğer bir ürün satıştaysa da depomuzda mutlaka bulunmakta. Burası kargolarımızı yaptığımız masamız. E, genel olarak ürünleri çoğunlukla işte kutularla gönderiyoruz. Böyle kendi baskılı kolilerimiz var. Ya da işte e, hazır kutular da kullanıyoruz bu şekilde. Kendi baskılı koli bantlarımız var. Onlarla sarıyoruz. E, hediyeler göndermeye çalışıyoruz olabildiğince müşterilerimize. En çok dikkat ettiğimiz şey hızlı kargolama ve paketlemeye de çok önem veriyoruz. Tabii müşteriler için kargo firmaları çok özenli olamayabiliyorlar. Onları da anlıyoruz. E, tekmelemek istiyorlar bazen paketleri. Dolayısıyla paketleme konusunda özen gösteriyoruz elimizden geldiğince. İşte balonlu naylonlar kullanıyoruz ya da işte dolgu malzemeleri kullanıyoruz kutuların içlerinde.
Burada bir alışveriş sepetimiz var. Yine Cosmodonia.
Bazen yandaki mağazadan ürün toplamak gerekebiliyor.
Evet, kolide baskı dahi olmasa bu bantlarla markalama işlemini yapabiliyoruz.
Tabii. Bu şekilde hazır kutular da kullanıyoruz bazen ürün gönderimlerinde. Kolayca monte edebildiğimiz kutular. Kendi bantımızla da işte paketlediğimizde bir nevi markalamış oluyoruz. Genel olarak depomuz böyle. Bir de Yılmaz Bey'le tanıştırayım sizi.
İlker Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs> Yılmaz abi merhaba.
Şeref verdiniz. Buyurun. Merhabalar.
Yılmaz abi kaç sene oldu ticaret hayatında?
Ticaret hayatımız bizim e, çok uzun yıllar öncesine dayanıyor. E, dokuz yaşından beri aşağı yukarı çalışıyorum. dokuz yaşından beri ticaretin içerisindeyim. E, kırk altı yaşındayım. otuz beş senedir ticaretin içerisindeyim. E, yaklaşık e, bunun yirmi dört yirmi beş senesi tekstil kumaşla geçti. Geri kalan kısımlarında inşaatla devam ettik. Son üç yıldan beri de e-ticaret yapıyoruz. E-ticarete otomotiv aksesuarlarıyla başladık. İşimizi geliştirerek, büyüterek e, O T C ve e, diğer gruplarla devam ediyoruz.
Ee, bu şu anda tekstil alanında herhangi bir faaliyetimiz yok. Sizi bu O T C alanına yönlendiren neydi Yılmaz abi? E-ticarette daha mı avantajlı?
Şimdi aslında şöyle söyleyeyim, biz e-ticarete otomotiv sektörüyle alakalı başladık. Ee, ama otomotiv sektöründe istediğimizi e, maalesef ki bulamadık. Bunda pandeminin etkileri çok oldu. Ee, biz şu an yavaş yavaş oto, oto sektöründen çıkmak üzereyiz. Ee, ama onunla birlikte, pandemiyle birlikte bize şans getiren e, bir e, şey sektöre de girme fırsatı bulduk. O da O T C. E, çünkü bu sektörde gıda takviyeleri e, de yaklaşık e, pandemiyle birlikte başlayan bir e, kullanım alışkanlığı oluştu. Biz e, doğru yolda olduğumuzu inanıyoruz ve bu işe e, yatırım yap, yapıyoruz. E, yaklaşık şu ana kadar yapmış olduğumuz yatırım bu işle alakalı e, beş yüz bin doları geçti. Yaklaşık bir milyon dolar daha e, bu konuyla alakalı yatırım yapmak istiyoruz. Ve yaptığımız işi gerçek anlamda ciddi manada e, halkımıza en uygun koşullarda, en iyi, en sağlıklı koşullarda ürünleri nasıl ulaştırırız? Onun e, derdinde olacağız. İlerleyen zamanda şöyle bir e, şeyimiz de var, düşüncemiz de var. Üzeyir Bey'le ve diğer arkadaşlarımızla e, değerlendirdiğimizde e, kendi ürünlerimizi kendimiz üretmeyi hedefliyoruz, planlıyoruz. Dolayısıyla hedeflerimiz büyük. E, bu üretmiş olduğumuz ürünlerin en azından diyelim ki yüzde onunu, yüzde yirmisini eğer biz yapabilirsek yılda e, yaklaşık kendi ürettiğimiz ürünlerden de bir üç yüz dört yüz bin adet e, kendi mağazalarımızda ya da pazar yerinde de satmayı hedefliyoruz.
Satmayı planlıyorsunuz.
Evet.
Ee, şimdi şöyle Yılmaz abi, burası görece büyük bir işletme. Tabii bizi takip eden, bu işlere yeni girmeyi planlayan, yeni girişimci olmak isteyen de birçok kişi var.
Evet.
Ee, senin bunlara tavsiyen ne olur? Veya küçük e, sermayelerle, küçük bütçelerle şu anda bu piyasada iş yapmak, ayakta kalmak mümkün mü? Veya senin tavsiyelerin neler olur? Bir de onu öğrenmek isteriz.
Aslında e, güzel bir soru İlker Bey. E, bu konuyla alakalı e, internet piyasasıyla alakalı yatırım yapacak olan arkadaşlara mesela e, şunu önerebilirim. E, küçük sermaye ile başlayacaklarında hesaplarını, kitaplarını çok iyi bilsinler. Çünkü internet piyasasında e, kargolar, komisyonlar falan vesaireler, bunlar mesela sanki kazandım gibi görünse de aslında kayıplara dönüşebiliyor bunlar. Ve birçok arkadaşımız bu konuyla alakalı zarar edebiliyor. Farkında olmadan zarar edebiliyor. E, acizane tavsiyem e, ya fikirleri var ise e, bunları e, güvenebilecekleri insanlarla birlikte paylaşıp büyük bir işletme haline getirip fikirlerini e, başkalarıyla paylaşıp onlarla ortak olmalarıdır bence. Çünkü ne kadar e, bu işte e, malumunuzdur ki zaten piyasada e, çok aşırı derecede e, fiyatların artmasından dolayı özellikle bizim kendi yapmış olduğumuz O T C grubunda ya da işte atıyorum kozmetik grubunda yani inanılmaz fiyatlar. Yani artık bu şimdi küçük e, paralara, elli bin liralara, yüz bin liralara, iki yüz bin liralara yapılacak işler haline gelmekten çıktı maalesef ki. E, dolayısıyla e, ne yaparlarsa yapsınlar ayaklarını yorganlarına göre e, uzatsınlar diyorum. Çünkü ayak yorgandan çıktığı anda e, gelirle gider dengesini oluşturamadıkları anda zarar ederler. E, biz mesela otomotiv piyasasında bu konuyla alakalı evet, e, biz de yıllarca tecrübe e, edinmemize rağmen biz de e, bayağı bir e, zarar ziyana uğradık. Bu konuyla alakalı bayağı bir üzüldük. Benim e, arkadaşlara acizane tavsiyem dediğim gibi e, en azından hesaplarını, kitaplarını bilmelerini, bilen insanlara sormaları, eğer çok e, kreatif bir fikirleri varsa onları da başka e, yatırımcılarla paylaşıp birlikte beraber hareket edip büyük düşünmelerini e, ben tavsiye ederim. Çünkü artık küçük düşünerek, e, küçük planlar yaparak bazı şeyleri e, insanların e, gerçekleştirmesi gerçekten çok zor. Yani artık büyük düşünmek için e, zaman geldi diye düşünüyorum. E, teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Allah razı olsun.
Abi
Bizi memnun ettiniz, şeref verdiniz.
ben teşekkür ederim. Özellikle bu işte de e, böyle senin gibi sermaye yatıran, profesyonel çalışan e, bir firmanın sahibinin e, fikirleri benim için de çok değerliydi. E, ben çok teşekkür ediyorum abi.
Allah razı olsun. Biz teşekkür ederiz.
Müsaade istiyorum.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, son olarak da buranın e-ticaret sorumlusu Üzeyir Bey'in, Üzeyir Fil'in yanına geçelim. Ee, bir de e-ticaretle ilgili detayları da kendisinden öğrenelim.
Evet, burada e, bir mutfak yer alıyor. Böyle personelin kullanımına yönelik ve Üzeyir Bey'in odasına giriş yapıyoruz. Evet. Merhaba Üzeyir Bey.
Geldiniz.
Burada bir tahtamız var. Taktik tahtası.
Evet, evet, taktikleri, taktikleri yazıyoruz. Her gün oraya.
Evet.
Ee, orta saha oyuncularımız var. Defans oyuncularımız var. Forvet oyuncularımız var. Hoş geldiniz.
Evet, biz bu e-ticaret operasyonunuzun detaylarını öğrenmeye geldik Üzeyir Bey.
<laughs> Hoş geldiniz. E-ticaret operasyonumuzun detaylarından biraz böyle e, aklıma geldikçe söyleyeyim size. Bahsedeyim detaylardan. E, genel olarak sağlık ürünleri satıyoruz. E, multivitaminler, gıda takviyeleri, bitkisel çaylar, işte doğal ürünler vesaire bahsettiğim mağazada bahsettiğim gibi. E, şu anda günlük kargo ortalamamız altı yüz elli civarında. Bunda biraz dönemsel olarak işte son dönemde piyasanın biraz durgun olması, işte ekonomik şartların biraz e, kötüye gidişinde etkisi olmakla beraber biraz da işte biraz hani çok fiyat değişimleri oluyor şu anda e, sattığımız ürünlerde. Biraz da aslına bakarsan bizim e, bilinçli olarak frene bastığımızdan da bahsedilebilir. Ama yıl sonuna kadar, iki bin yirmi üç yılının başına kadar e, ortalama iki bin beş yüz kargo sayısına çıkmayı hedefliyoruz. E, genel olarak yaptığımız bütün işlemleri hep günlük, haftalık, aylık ve daha geniş periyotlarda e, istatistiksel olarak veriler haline dönüştürüp incelemeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Hem muhasebesel olarak hem işte satış hareketleri anlamında. E, sepet ortalamamız iki nokta bir ürün. Yani bir müşteri bizden bir sipariş verdiğinde ortalama olarak sepetinde iki nokta bir ürün oluyor. E, bu da iki bin yirmi üç yılı hedefimizi göz önüne alınca işte iki bin yirmi üç yılında bir buçuk milyon adedin üzerinde ürün satmayı hedeflediğimiz anlamına geliyor. Genel olarak bir hedef koyduğumuz onu gerçekleyerek gidiyoruz. Şu anda bulunduğumuz kargo adetlerinde daha önceki hedeflerimizdendi ve ulaştık. Umuyorum onlara da ulaşacağız. Ee, burada mesela not düşmem gereken bir şey belki şu olabilir. iki bin yirmi bir yılının başında, e, yani geçtiğimiz yıl bu zamanlar sepet ortalamamız yüz altı liraydı T L bazında. Şu anda yüz seksen dokuz lira. Ee, yani sepet ortalamasının bir yılda seksen üç lira arttığı bir ülkede yaşıyoruz aynı zamanda bu işi yapmaya çalışıyoruz. Bunun zorlukları da var tabii bir taraftan.
Ee, şimdi genel olarak bütün hareketleri izliyoruz diye bahsettim ya, işte bütün satış hareketlerini ve işte gelir gider dengesi, pazar yerleriyle çalıştığımız için e, genel olarak satışlarımızın büyük çoğunluğu pazar yerlerinde olduğu için e, zaten ciddi bir takip de gerektiriyor biliyorsunuz. E, bir entegrasyon firmasıyla çalışıyoruz, Entegra. E, çünkü üç farklı mağazayla yer alıyoruz bütün pazar yerlerinde. Hepsi burada Trendyol ve diğerlerinde. Bunun dışında her bahsettiğim her mağazanın kendi kendi siteleri de var. Bunun dışında yalnızca bazı ürünlerin ya da bazı ürün gruplarının satışına yönelik hazırladığımız web siteleri var. Open Cart'la yapıyoruz bu arada bu siteleri. Hepsi paket satın aldığımız şeyler değil. Yaklaşık şu anda yayında otuza yakın sitemiz var. Satışları bir taraftan da şunun için de gözlemliyoruz aslında. İşte hani iki bin yirmi üç yılı vizyonunda işte bir buçuk milyon adet ürün satarız. Yani öyle bir hedef koyduğumuzda kendimize şöyle bir şey de doğuyor. Bunu gözlemliyoruz. Sizin daha önceki videolarınızdan birinde de bahsettiğiniz bir konu bu. Kendi ürününü üretmek. Direkt ya bir üretici gibi bir tesis yatırımı yaparak ya da fason üretimi yaptırarak bir üretici pozisyonuna, marka sahibi pozisyonuna geçmek gibi bir düşüncemiz de var. İşte bu şeyde, bu hedeflerimizi gerçekledikçe elimizde bir veri oluşuyor. Hangi ürünlerin daha çok satıldığı ya da işte hangi ürünlerde daha fazla müşteri memnuniyeti oluşturabileceğimiz yönünde bir veri biriktiriyoruz elimizde. Bazı ürünleri, bazı ürün gruplarında önümüzdeki yıl üretimler planlıyoruz.
Peki burada toplam personel sayısı kaç? Hem e, Cosmodonia tarafında hem de e-ticaret operasyonunda e, kaç personelle bu faaliyetleri yürütüyorsunuz?
Toplamda on bir kişiyiz. Ee, işte paketlemede, sevkiyatta ya da işte mağazada görevli arkadaşlarımız. Önümüzdeki günlerde birkaç arkadaşımız daha katılacak bize paketleme ile ilgili. Genel olarak e, her işi, burada yaptığımız her işi o işin ilgilisi ve hani o işi gerçekten bilen birinin yapmasını hedefliyoruz. Mesela örnek veriyorum paketleme. Ee, hani çok böyle üzerinde durulmayan bir şey de olsa genel olarak e-ticaret operasyonunun genel, genel olarak en göz ardı edilen kısmı ama mesela iade oranlarını çok etkileyen bir şey. Ürünün yolculuğu sırasında kırılmasını, hasar görmesini e, engelleyen bir şey. Ya da işte hatalı kargo gönderimlerinin bazen öyle şeyler oluyor çünkü. İşte müşterinin siparişi başka bir ürün olarak gönderilebiliyor ya da adeti atlanabiliyor. Birden fazla. Genelde de siparişlerimiz çoklu adetli olur. Çünkü e, Pazar yerlerinde katalog sistemi var biliyorsunuz. Ee, zaten ürünler hala hazırda açık ama biz genelde kendi barkodlarımızla, yani kendi ürünlerimizi tekrar açarız. Bir de çoklu biçimlerde de açarız. İkili, üçlü, beşli ya da yanında küçük hediyelerin bulunduğu yeni e, barkodlar açıyoruz. Dolayısıyla satışlarımız genelde çoklu adetlerde oluyor. O yüzden az önce söylediğim o iki nokta bir ürün ortalamamız bu sebepten.
Ee, bir de şunu sormak istiyorum. Üç mağaza dediniz. Üç farklı mağazayla faaliyet gösteriyoruz pazar yerlerinde dediniz. Bu nasıl oluyor? Ayrı e, vergi levhalarıyla mı yoksa nasıl? Buna müsaade etmiyor pazar yerleri.
Evet, her vergi numarasıyla bir mağaza açmaya izin veriyorlar. Burada dört A İthalat İhracat diye bir çatı firmamız var. Onun altında üç firmamız daha var. Ee, dolayısıyla farklı vergi levhalarıyla, farklı vergi numaralarıyla açılmış mağazalar diğerleri. Ama sonuç olarak hepsi aynı çatı altında, aynı stoğu kullanan, aynı e, operasyonu kullanan mağazalar.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Görüşmek üzere.
Kanalımızın izleyicilerine de buradan çok selam söylüyorum. Çok sevgilerimi gönderiyorum. Öpücük de atayım bari.
Abone olsunlar, like atsınlar.
Abone olun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
<laughs> Peki, görüşmek üzere. <laughs>